Bucak'ta e, o zamanlar e, eski yaz turnuvaları olurdu. Tam işte bu mevsimlerde başlardı. Bir ay, bir buçuk ay falan sürerdi o turnuvalar. Muhteşemdi ya. O kadar güzel heyecanlı olurdu ki o turnuvalar. Çok aksiyon ve heyecan vardı o turnuvalarda. Muazzam bir aksiyon heyecan olurdu ya. Şu anki e, İmam Hatip Lisesi e, eski Endüstri Meslek Lisesi de yapılırdı. Beri tarafta, bu duvarın o tarafa doğru, yola doğru yapılırdı. Maçlar da saat bir gibi başlardı. Sıcağın bağrından. Ne sıcak olurdu ya arkadaş. O zamanlar insanlar sıcakta o maçlara gelirdi ya. Ne kadar heyecanlı olurdu ya. Günde de üç tane maç olurdu ha. Saat yediye sekize kadar sürerdi yani. Ne tatlı olurdu ya. Ne muhabbet olurdu ya. Ne espriler çıkardı o maçlardan ya. Ben bu konunun içine Bucak'ta birçok kişinin gireceğini, birçok kişinin yorum yapacağını düşünüyorum ya. Mua- muazzam maçlar oynanırdı ya. <laughs> O zamanlar tabii orada soyunma odaları da yoktu. Çeşmelerin orada soyunulurdu. O atölyeler vardı ya, böyle sıra sıra atölyeler vardı eskiden. O atölyelerin orada so- çeşmelerin arkalarında soyunurlardı. Soyunma odaları oralardı. Sonra tüfekçi hocamla e, kale direklerinin arasında kuyular vardı. Kuyunun arkasında da soyunanlar olurdu. Muazzamdı ya. <laughs> İtfaiye gelirdi, oraya şey tutardı, su tutardı. Devre arasında sahaya. Basarlardı kumu ya sahaya. Allah Allah ya. Seyircilerin olduğu yerde o e, gölge düşerdi oraya. Öğleden sonra filan böyle çekirdekler olurdu, böyle garlamacılar olurdu. Ondan sonra külahla çekirdek satılırdı. Börekçiler gelirdi. Muazzamdı ya. Ne zevkliydi ya. Ne zevkliydi. Süper Lig'den heyecanlıydı ya şu anki. İnanın bak şu bizim ligden on kat daha heyecan verirdi ya. Gran grana. Muazzam, muhteşem ya. Keşke o zamanlar cep telefonları olsaydı da çekeydik ya. Mutlaka onlar çekilmiştir kameralara, vardır bazılarında ama işte bilemiyorum artık. Bir de ev vardı, bir hatırladınız mı? on beş yirmi senelik bir ev vardı orada, yağmur olduğu zaman oraya sığınılırdı. Böyle sağ tarafta, birinci kalenin bu tarafına doğru sağ tarafında bir ev vardı, oraya sığınılırdı. Muazzamdı ya. Sahaya bol bol kum dökerlerdi. Çekirdekçiler gelirdi, karlamacılar gelirdi, börekçiler olurdu. Sağlık memuru vardı be, ismini unuttum. Koca erkek şişmandı, ne koşardı be sakatlık olduğu zaman. İsmini unuttum. İsmini biliyorsanız siz söyleyin artık. Bilemiyorum onun ismini de. Hakemler vardı. Ulan şu anki var ya. <laughs> Süper Lig hakemlerinden bin kat iyiydi ya bu hakemler. Ciddi söylüyorum bak.
O zaman iki tane Sayanora vardı. Biri üstte, biri alttaydı. Alttaki Sayanora da Ethem Aga'nın yeriydi. Ethem Aga vardı. Sonra da e, ayakkabıcı vardı ya, Akay. Sabri miydi onun adı be? Unuttum o abinin ismi. Kıvırcık saçlıydı. Siyah elbise giyerdi böyle, hakem elbisesi. Topu da alırdı koca erkek var ya. Yani hakemler de yanında ne gelirdi be. Bazen Boyacı Kadir'e kadar yönetirdi maçları. Vay be. Ulan şu anki Süper Lig'deki hakemlerden bin kat daha iyi yönetirlerdi ya. Muazzam hakemlerdi ya. Hatta bir kere itfaiye Akay abiye yanlışlıkla tuttu da ta gitti eve, adam elbisesini değiştirdi geldi ya, maç durduydu ya. <laughs> Hakemlere söverlerdi kenardan. Onlar da gelir kavga ederlerdi, ayrılırlardı. <laughs> O kenarlarda olanlar var mı? O kenarlarda olanların bir yorumlarını alalım ya. <laughs> Önemli tribün liderleri vardı. Koca erkek Melli muhtarı vallahi şişman. Heybetliydi ha. Ne bağırırdı be. Adem! Bilmem ne. Osman, Mehmet, Bülent. Ne bağırırdı adam ya. Ceyrancı vardı. Sahaya torpil atardı koca erkek be. Vay be. Gargı muhtarı gelirdi. Bak benim aklımda kalan bak. Melli, Melli'nin forması mavi siyahtı. Ben de oynadım Melli'de. Gargı'nın forması sarıydı. Kestel'in forması yeşildi. Kızılkaya'nın forması yeşil beyazdı. Seydiköy'ün kırmızı beyazdı. Mesut vardı orada iri. Ulan var ya. Şu milli takıma koy bak. Vallahi skorer yapar Mesut abin ya. Şu anki forvetlerden iyiydi ya. Şu akşamki izlediğimiz maçtaki forvetler var ya. Hatırlayanlar bir yazsın ya. Mesut abin. Müthişti ya. Susuz Karapınar'ın karışım kadro olurdu. Onların beyazdı. Gündoğdu da siyah beyazdı herhalde değil mi? Forması. Lan ne maçlar olurdu ya. Muazzam maçlar olurdu be. Harikaydı ya. O zaman da şimdi yanlış anlamayın da federasyon lobisi olduğu gibi Türkiye'deki lobiler olduğu gibi Bucak'ta da Bucak lobisi vardı. <laughs> Ya olur ya işte her yerde var bizim bu ülkede, ne yapacaksın? Bucak'taki takımlar Topay Ticaret, Portsan Mermer, Hilal Kömür, ondan sonra öğretmenler, Gerede vardı. Ondan sonra cimine. Meslek lisesinde bir hoca vardı. Bağdat bisikletli, gözlüklü. İsmini unuttum da. Hayri hocam vardı. Tüfekçi, Pepe, Oragoğlu. Anadolu Lisesi'nin efsane kadrosu vardı ya, iki bin yılının başıydı o zamanlar. Turnuvaların son zamanları. Bir de artık o sırada turnuva olmadı ya. Orada Mustafa Oral vardı. Şu anda avukat. Selam olsun Mustafa'ya da öğrencim. İbrahim Mutlucan. Ondan sonra Umut. Ulan şu anda var ya şu milli takımın forvetine koy Umut oynamazsa ya. Metin vardı sport stoperde. Bizim Metin. Vallahi bak şu adamlardan iyi oynar ya. Abdülkerim Bardakçı'dan, Samet'ten, Necip'ten.
Ondan sonra Raşit Hoca vardı koca erkek. Selam olsun be. Eşofmanla oynardı ha. Vallahi müthişti ya. Raşit Hocama da selam olsun. Ondan sonra Ankara Mobilya vardı Yahya Agil'in bizim arkadaşın. Ondan sonra Göker Dondurmacı. Selam olsun Mehmet abime be. Ulan ne kral adamdı. Sağ bek oynardı koca erkek be. Hala yaşlanmamış. Ökte kardeşler vardı. Ökte kardeşlerin hepsine selam olsun. Vallahi var ya mükemmel oynarlardı ya. Erol Bülbül abime de selam olsun ya buradan. <laughs> Vallahi billahi. Rıdvan gibiydi be koca erkek be. Ulan ne çalım atardı be. Vallahi özledik hepsini ya. Allah Allah ya. Sonra okullar arası turnuvalar olurdu. Yani aklımda kalan kadar ya. İmam Hatip Lisesi, Bucak Lisesi, Endüstri Meslek Lisesi, ondan sonra Ticaret Lisesi. Orada İmam Hatip Lisesi'nde Karagöz, Hüseyin Karagöz. Ulan var ya, şu orta sahaya milli takımın golü var ya. Ne driplik yapardı, ne çalım atardı arkadaş ya Hüseyin Hoca ya. Helal olsun Hüseyin Hocam ya. Şu milli takımı görünce var ya, vallahi şu kadrolar, şu saydığım adamlar var ya. on numara beş yıldız iş yapardı ya buralarda. Allah Allah ya. Süleyman Top. Ondan sonra Fuat Sağbek, Faruk Satılmış. Ne şut çekerdi be koca erkek be. Zımbalardı vallahi zımbalar. Ondan sonra Bucak Lisesi'nde Kutki, Halil İbrahim, Endüstri Meslek, Ticaret Lisesi Adem Ozan. Vallahi yürüyerek çalım atardı be koca erkek be. Koçum benim vallahi. Sinan abim vardı, Levent, İbrahim Kahraman. Koy forvet arkana bakma ya. Ondan sonra Mustafa Ozan defansta iyidir ya. Şu rezil adamlardan bardakçıdan iyidir vallahi. Samet'ten, Necip'ten. Ondan sonra hocalara gelelim, teknik direktörlere. Ömer Kutbay hocam selam olsun ya. Vallahi var ya Montella'dan iyidir. Hayrakay hocam selam olsun hepsine. Gerede, Pepe. Ulan şu adamlardan iyidir be şu, şu hocalardan. Şu başımızdaki. Ondan sonra halı sahalara taşındı bu iş. Ondan sonra işin tadı kaçtı ya. Ya ben burada ismini sayamadım. Birçok insana, arkadaşa, birçok dostumuza selam olsun ya. Nerede o eski günler ya? Bak burada var ya, e, yani bizim unuttuğumuz varsa hakkını helal etsin. Ben hepsinin ismini saymak isterim ama benim aklıma bunlar geliyor. Sizin hepinizin yorumlarını bekliyorum ya. Muazzam isimlerdi bunlar ya. Muazzam, muazzam. Orakoğlu hocamı da saymadık da onu da sayalım. Hayrakay hocam. Ulan hepsi bunlardan iyi teknik direktörlük yapar. Ben akşam şöyle bir düşündüm de şu programı yapayım dedim ya Bucak'taki turnuvaları. Gerisini de sizden bekliyorum. Hepinize selam olsun.